Amerika Birleşik Devletleri ile Küba'nın diplomatik ilişkileri normalleştirme kararı almasının ardından 3 Kübalı ve bir Amerikan tutuklu karşılıklı olarak serbest bırakıldı. Küba adına ajanlık yaptıkları gerekçesiyle 1998'de tutuklanan 3 kişi başkent Havana'da Devlet Başkanı Raul Castro ve aileleri tarafından karşılandı. Kübalı tutuklular 2001'de 15 ila 30 yıl arasında değişen hapis cezalarına çarptırılmıştı. 3 Kübalı tutsak karşılığında serbest bırakılan Amerikan vatandaşı Alan Gross ise 2009'da yardım görevlisi olarak çalıştığı sırada tutuklanmıştı. Gross, Küba'da yasak olan bir internet teknolojisini kurmaya çalışmakla suçlanıyordu. 5 yılın ardından ülkesine dönen Alan Gross, ilişkilerin normalleşmesi için atılan adımlardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
5.5 decades of history show us that such belligerence inhibits better judgment.
Geçen 5 yıl kavganın daha iyi bir adalete engel olduğunu gösterdi. İki yanlış hiçbir zaman bir doğru etmiyor.
Two wrongs never make a right.
Karşılıklı olarak bu kavgacı politikaları geride bırakacağımızı umuyorum.
I truly hope that we can now get beyond these mutually belligerent policies.
Ve başkanımızın söylediklerinden son derece memnun oldum.
And I was very happy to hear what the president had to say today.
Küba'nın bir başka Amerikan vatandaşı tutukluyu da serbest bırakması bekleniyor. İki ülke arasındaki diplomatik ilişkiler 1959 devriminin ardından kesilmişti.